Ve genel anlamda da hesaplarla uğraştığım için ve bu hesabın kuruluş tarihini bildiğim için numara veya sisteme her şeye hakim olduğu için bu tartışmalara <clears throat> veya bu konulara gelmemizin bir duyum ile durum için buradayım. Yani bugünkü tartışmamız, yani tekrar mesela ya bir tartışma daha gerçekleşti ve bunun için şifresini istedim kendisinden. Kendisi şifreyi vermemekte inat etti. Ben de hesabını almak zorunda kaldım. Tabii şimdi kendisine tekrar geri vereceğim. Ama şunu size burada dile getirmek istiyorum. Ben 2010, 15 o bahsettiği dünya bu şekilde söz vermedim. Ben söz verdim diye bir kendi story'imden attığım bir açıklama var. Bana farklı bir ima bulunuyor. Yani orada böyle bir söz konusu yok veya buna benzer herhangi bir söz de yok. Yani ben sadece ya bana dur dedi, yapmayacaksın dedi. Yani kesinlikle ben senin bu tarz konularda olmanı istemiyorum şeklinde ibare kullanıldı. Bunların kesinlikle yani böyle yani anlatılan kadar doğru olmadığını söylüyorum.